Bakalım Ezgi nasıl bir pasta yapmış?
Hayır, hayır.
Evet.
Günaydın arkadaşlar.
Burada da çevre analizleri var.
Sıçtım içine.
Turning blue over just a little breakup. When you're the one who brought the drama. Attitude through the roof, probably think that you're the victim.
Ben manifeste çok güvenirim.
From your karma. Go cry inside your Malibu house. Go off and try to play God. Make dough, but no matter.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum oldu. Hava çok yağmurlu ve kötü ve çok iğrenç olduğu için Simge trafikte kaldı. Niye hava kötü olduğu zaman trafik fazla oluyor? Bunun hakkında bir araştırma var mı bilmiyorum. Ama hava yağmurlu ve direkt trafik var. Günaydın arkadaşlar. Bugün hava gibi. Acilen çıkmam lazım çünkü Simge beni bugün alamıyor. Çıktı çıkartacağız. Ödevimiz vardı bizim. Erkenden çıkıp çıktıları benim çıkartmam lazım. En yakın ben oturuyorum okula. Ödevlerini bana attılar. Ben çıkartacağım. Yağıyor diye yağmur yağmıyor gibi gördüm ama aslında yağıyormuş. Hep de böyle oluyor.
Heard it from a friend, she was in our bed, should've known better.
Bilmiyorum, yağmur damlalarını evden göremiyorum herhalde. Şu an yağıyor.
Said it was the truth, she came on to you, yeah, but you let her. Knocked me out.
Çekiyor musun?
Evet.
Günaydın arkadaşlar. Bugün ikinci haftamızın ilk günü. Hava birazcık kötü.
Never been better. You're probably out there somewhere missing me. Wish I had an ounce of sympathy.
Ezgi çay şekerli içiyor arkadaşlar. Çay şekerli içenlere bilmiyorum. Yani soğuk su ekleyeceğim yani çünkü kaynıyor anladınız mı? Yani yüz derece şeyi de içemeyeceğim.
Pardon, hayırdır ya? Ne oluyor burada? Ne oluyor?
Bakalım Ezgi nasıl bir pasta yapmış?
Hayır, hayır. Sakın göster.
Bakalım Ezgi.
Hayır, lütfen.
Tamam göstermeyeceğim ya, ben bakacağım.
Tamam.
Bakalım Ezgi nasıl bir pasta yapmış?
Ben gördüm zaten orada.
Yo, bakmadım kanka. Şöyle bir düzelsinler.
Sıçtım içine.
<laughs> Kanka ne yaptın? Niye öyle bir şey yaptın? Şimdi size pastamı gösteriyorum. Burada çevre analizleri var. Hocaya anlatmak için. Bu bir. Üç tane fikir buldum proje için. Üç tane konsept fikri. Bugün onu hocayla konuşma günü. Hocayla konuşacağız işte. Hangisini beğenirse. İşte bakalım üzerinde konuşunca ne diyecek. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz ki üçümüzün paftaları burada. Daha doğrusu bunlar pafta değil. Bunlar biraz daha çalışma paftaları gibi bir şey. Çünkü pafta dediğimiz şey normalde elliye yetmiş, yani böyle kocaman ya da yetmişe yüz gibi böyle kocaman kocaman kağıtlar oluyor. Bunları biz pafta yaptık, küçük kağıda çıkarttık ki hocalar. Benim yalnız şey, benim direkt kameraya. Salak.
Telefonumu
Evet, şimdi Ezgi'nin salaklığını. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Yardım edecek bir durumum var mı?
Var. Peçete alacağım gibi.
Peçetem olsaydı sana sağlardım.
Şu çantamı falan kaldıralım.
Tamam tamam. Buradan Ezgi'ye bir mesajım var. Kanka iyi ki paftalarımıza gelmedi yani. İyi ki gelmedi. Arkadaşlar Ezgi işedi burada. <laughs>
Ya. Oha.
Oh. Tertemiz oldu. Sunum dinlemeye geldim.
Çok heyecanlıyım. Düşünsene ileride bunu izliyoruz ya.
Bunu size açıklıyorum. Des Tasarım bizim dördümüzün baş harflerinden oluşan ve ileride kuracağımız şirketin adı.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben dedim ki hemen S S al çünkü ben manifeste çok güvenirim.
Des Design. Yemeğe gidiyoruz.
Kral yani İrem. Su. Yani ben.
Ön kamera mı açık?
Hayır. Bana demişti ya alamazsan gel. Gittim şimdi dedi ki açamam. Nasıl açayım?
Alamazsan gel ama şey dedi. Alamazsan yani bir gel bakarız dedi yani.
Ama bana bir umut vermiş oldu. O zaman direkt yok deseydi yani. Yani haksız mıyım? Haklısın. Girdik.
İşte hangi komüniteyi seçtin? Niye o, o, o komüniteyi seçtin? Bu komüniteye uygun nasıl bir restoran yapacaksın? İşte restoranını nasıl e, zonlamaya.
Bak direkt konseptini anlatacaksın. İki hafta var.
Bir dakika, bir de şey olacak.
Gidebilir miyiz? Ben ıslak hacimi öğrenmek istiyorum.
Hani mekanını zonlayacaksın ya böyle.
Hadi gidelim.
Sonra bir de hani oradan hani nasıl bir mekan hayal ediyorsun? Onu da böyle mood board gibi göstereceksin.
Hadi gidelim deyip gittiler ya. Şaka gibi. Şimdi.
Beni çektin mi uyurken vlog olarak?
Evet. Ama sana gösteririm, istemezsen koymam.
Kardeşim hiç özel alan diye bir şey yok yani.
Özel alan mı? Konferansın ortasında <laughs> uyuyor. Diyor ki hiç özel alan diye bir şey yok. Neyse. Ben şimdi size biraz güncelleme yapacağım. Oh. Neyse. Şimdi söylüyorum.
Arkadaşlar şimdi şimdi bir saniye boş muhabbeti keselim, şey söyleyelim.
Böyle bir şey yok.
Biz bu projede ne yapıyoruz?
Sen aslında muhabbetine boş muhabbet mi?
Hayır hayır biz
Götüme bak, bölüm birincisiyle konuşuyorsun ha.
Reis şovunu da yaptı.
Kendine gel.
kesiyormuşum böyle.
Bölüm bu mu? Bu benim.
Projemiz bir community üzerine restoran yapacağız yani okul.
E şöyle, şimdi hepimiz birer community belirledik.
Balım.
Algılamaya çalıştım.
Pardon, biraz sessiz olur musunuz? Kapıyı kapatabilir misin?
Hepimiz, hepimiz birer community belirledik. Mesela ama söylemesek mi?
Evet sanırım.
Tamam neyse şimdi community'lerimizi söylemiyoruz.
Söylemeyelim sürpriz.
Topluluk belirledik. Yani atıyorum Galatasaraylar gibi, bu bir örnek yani, ya da ne bileyim sporcular ya da yürüyüş yapanlar, bunlar hepsi bir topluluk. Biz de bu topluluğu tema olarak alarak kendimize bu tema üzerinde bir konsept geliştireceğiz. Yani restoranı onların gelebileceği şekilde tasarlayacağız. Hepimiz seçtik, hocayla konuştuk, topluluklarımızı anlattık. Hoca da fikir verdi bize ve benimki elendi.
Ve iki hafta sonra jüri var.
Seninki elenmedi bence.
Sen yanlış anlattığın için elendi gibi bir şey oldu.
Evet, ben yanlış anladım.
Ama zor bence
Hayır işte
Zaten
dile getirmek.
mekana uyarlaması zor.
zorlanırdım.
İşte zor bence onu yapması.
Ben şöyle anlatayım onu. Ben köpek sahiplerine özel bir restoran projesi yapmak istemiştim ama işte oraya köpeklerin girdisi çıktısı ve orayı köpeklere özel nasıl tasarlayacaksın, insanlar gelecek yemek yiyecek, bunlar biraz, biraz problem oluşturacaktı bana. Hani şu an oluşturmasa iki hafta sonra oluşturacak yani mutlaka. O yüzden bundan vazgeçeyim bence yol yakınken diye düşündüm. O yüzden bundan vazgeçtim. Aklımda iki tane daha fikir var. Bunları size anlatacağım.
Söyle kulağıma.
<laughs>
İki hafta sonra jürimiz var.
De diğeri
Avon açılıyormuş bizim oraya.
Ne yapalım yani?
Kanka, Sıla'nın oraya ne açılırsa açılsın orada iş yapar yani. Çünkü Sıla var yani.
Yani.
Mesela Mavi'nin e, gelirinin yüzde ellisi Sıla'dan hani sağlanıyor.
Bana sponsor olmaları lazım.
Mesela
Bir de buradan giyim mağazalarına sesleniyorum.
Bana galiba bir tane şey yazmıştı.
Kadın diye böyle pullu mullu bir şeyler yapıyorsun.
Bana bana
Sinirimi bozmayın kardeşim.
kime diyor?
ya bir sussan da çarpacağım. Daha sabah okey olmuştum ben.
For newcomers, dear students, welcome to semester. Yani neyse ben bunu çok uzun baksana okurum evde. <laughs> Şu an okuyamayacağım.
Arkadaşlar hello. Şimdi buraya odaklanma bak, önüne bak.
Pişman olur muyum sence? Keşke İngilizce konuşma. Sakin ol ya.
<laughs> Korkarım sonra.
Sence pişman olur muyum? Keşke İngilizce konuşma dersine kalsaydım. Antropolojiye girişten sıçtım der miyim?
İnşallah demezsin. Hocanın söylediğine göre demezsin.
Diyecekmişim, diyecekmişim gibi hissedersem de zaten vizeye kadar bırakma şansım var.
Bırak, bırakırsın evet. Size günü güncelleyeyim. Hocaya dört tane fikir verdim. Dördünden de <laughs> elen. Daha doğrusu dördünden de elenmedim. Şöyle oldu. Üç tane fikri bir anda verdim. Sonra üçüncüye odaklanalım dedik. Benim ilk iki fikrimi Ezgi alınca <laughs> benimkinin de üçüncüsü bir şekilde iptal olunca olmayacağına karar ver- verdiğimiz için sonra ilk ikisi de gitmiş oldu. Hepsi elenmiş oldu. Konseptsiz kaldım. Neyse bulurum ya, bulurum inşallah. Haftaya kadar bir şeyler daha getiririm.
Ama hani haftaya da artık üç tane konsept fikrim var hocam işte olur mu diye gelme. Sen kendin ele onları bulduklarında.
Evet çünkü zaten elemeyi öğrendim.
Hani ve bulduğunu detaylandır. Hani bu diye gel yani. Hocanın bütün sorularına cevap bul sorularına.
Size de tartışırız olmazsa. Bugün zaten proje günümüz, salı günü.
Bir şey diyeceğim.
Ben proje günlerine hep çok mutsuz gelirdim. Bu dönem bu projede mutlu geliyorum. Sen de, sen de öyle misin?
İkinci proje dersi. Çünkü bugün derdimiz tasamız yoktu kanka.
Hayır, bugün değil, genel proje derslerine bu dönem mutlu geliyorum.
Evet. Çünkü hocamızı çok seviyoruz. Birinci sınıfta dersimize giren hoca, yani yine projeye giriş dersimizi bu hocadan almıştık. Şimdi üçüncü sınıfta tekrar aynı hocadan alıyoruz ve bu hocayı çok sevdiğimiz için de dersleri zevkli geçiriyoruz.
Bir de kanka hoca cidden kızmıyor, tamam mı? Hani senin olmayan bir şeyine bile kızarak, böyle senin moralini bozarak değil de hani gülerek böyle söyle.
Rencide ederek söylemiyor.
Hani bu olmazı anlıyorsun ama hani moralin bozulmuyor.
Anlıyorsun.
Daha çok teşvik oluyorsun yeni bir şey bulmaya ve onu düzeltmeye yani.
Evet. En saçma sapan şeylere bile kötü tepki göstermiyor.
Öyle gidiyor.
Gülüyor, aynen gülüyor. Tatlı tatlı gülüyor.
Anlıyorsun ki o, o olmaz, anlıyorsun ama.
Hani buradan yürüme, buradan gitmeyi sana veriyor ama rencide etmiyor. Düzgün bir konsept bulmam lazım.
Evet.
Şimdi eve gidiyoruz. Bence bugün çok çektim ki. Yarın çeksem mi?
Çek çek, yarın iyi olur.
Yok, çok uzar mı diye şey yaptım ama. Neyse ya.
Telefonun başında.
Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı Ee, ben eve geldim.
Unutmayın.
Evde birazcık daha konsept fikri düşüneceğim. Haydi görüşürüz.